Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Şu anda Ukraynalı misafirim geldi. Anton ve yanına sevgilisi buraya geldiler.
Yo, yo, yo.
Sayfası BadCat.
Bad Cat Team.
Alta link koyacağım, göstereyim. Ve diğer bir kardeşim, bu da aksiyoncu, macera sever bir kardeşim. Yanında sevgilisi.
Gözükmüyor ki. Lucky.
Ben yine tekim tabii ki. Şu anda burası daha önce geldiğim mekan. Buraya Artem'le sergiye gelmiştim. Daha önce gelinen mekan burası. Sakin yer olduğu için geldim. Çünkü herhangi bir karakolluk durumu istemiyorum bugün. Sakince manzara izleyeceğiz. Buranın manzarası çok güzel. Tam böyle action'lık. Biraz yol yokuşu fazla ama sorun değil. Orada bu manzara değecek. Bugün hava niyeyse böyle kapalı. Hava bayağı bir kapalı. Bu havayı pek sevmiyorum ama bu havada iyi roof olacak. Hazır mıyız reisler? Reis, bak reis diyor.
Evet.
Reis bak reis.
Yeah. Reis.
Bro bro. Say this. Reis.
Reis!
Sen de reis.
Reis.
Yeah. <laughs> Reisler niyeyse buraya hep geldim de hava böyle ya yağışlıydı ya rüzgarlıydı. Şimdi hava bayağı kapalı. Umarım yağmaz. Orada yağmura yakalanmayı istemiyoruz. Güven şekilde yapar bitiririz. Reis de şu anda telefonla iPhone 12 Pro Max ile video alıyor. Kafaya da bağlarsın. GoPro'ya şöyle bantla.
Bağlıyorum hemen.
Buradan çıkılıyor. Güzel bir mekan. Şimdi buraya doğru gideceğiz. Oğlum!
7 tepe diyorlar da 7'si de burada galiba.
Yorulduk, yorulduk, yorulduk. Reisler normalde alttan bir giriş vardı. Ama orası şu anda çok fazla dikenlik olduğu için oradan yürünmez. Ve çoğu şortlu olduğu için ayaklar şimdi yanmasın. Gerek yok. Buradan şimdi kapının olduğu yerden atlayacağız. İçeri gireceğiz. Ve ardından geri kalan tırmanış. Bir taraf merdiven rahat yani, bir taraf tırmanış. Ben tabii tırmanacağım. O şu ikinci kısımda oradan artık manzara doğru fotoğraf alırız. Reis yüzün görürsün, sıkıntı yok. Yüzün görürsün reis. Bunu polis izlemiyor.
Saygılar sevgiler.
Burada tabii ki uyarı var. Girilmez. Bro, hurry up, hurry up bro, hurry up. Reisler şimdi action başlıyor.
Hurry up man.
Home moda geçiyorum. Home modda artık devam ki.
Oh, okay.
Bize de video atma şansın olur mu bu arada?
Ben direkt atıyorum YouTube'a, oradan alıyorsunuz ya.
Olur mu öyle?
Oluyor tabii. Şey var ya bro, belli saniye kesiyorsun.
Aha.
Tamam.
O olay var.
Açılmıyor ki.
Burası aksiyon tırmanış.
Biraz hızlı. Sen gelecek misin?
Araba geliyor, araba geliyor.
Yok, sorun yok. Bekleyin bir saniye. O geçsin. Tamam, bakmıyor. Hemen geçin ki fazla görünmüyor. Hadi. Dikkat et, elin kesilmesin bak. Dikkat et. O ince ya. Elin kesilmesin.
Nasıl çıkacağız peki?
Aynı şekilde. Girdiğin gibi.
Beklesene biraz.
Dönmen lazım bak. Dön şimdi.
Yani.
Aynen. Ayağını aşağı ver. Oldu işte. Bu kadar.
Sonra?
Atla aşağı.
Aynı şekilde.
Atla. Yok daha uğraşma, atla. Anton. We are wait you.
Davay mı biliyor.
Reisler. Buraya sanki bir şeyler yapmışlar. Biraz burası değişmiş sanki. Reisler. Şimdi burada bir değişme var. Çünkü burada herhangi bir kablo yoktu. Buraya uyarı koymuşlar. Böyle bir şey yoktu.
Nasıl yapacağız?
Başladı mı?
Hocam burada elektrik olmadığına emin miyiz?
Yani ben geldiğimde hiç bu uyarı falan yoktu. Bu kablolar yoktu.
Bu kablolar başka bir yere çekmek için yapılmıştır büyük ihtimalle.
Ben şu anda onu bilmiyorum. Ben de şu an kararsız kaldım ama. Kim dokunma istiyor?
<laughs> Sen getirdin.
Dur bekle, video çekeceğim.
Dokun.
Yetiyor.
Ya bro. Bro. You can touch here. Anton yapıyor. Al izle şimdi.
Oh no.
Al.
Are you sure?
Adam var ya, korkusuz. Bro safety.
<laughs> Let's go.
Bro let's go safety bro.
Don't go too far.
Bro safety. Yeah.
Abi istersen.
Start climbing.
Hadi devam ki. No bro no. We are outside. Oh action. Okay. Reisler. Rooftop'un dışından çıkmıyor.
Ha?
O zaman ben de giriyorum içine.
Sen içeriden mi dışarıdan mı?
Tamam. Ben de içine gireyim ya. Uğraşmıyorum. Bu rahat yani çünkü. Bunda çantam takılmıyor. O yüzden rahatça çıkılabiliyor.
Don't touch cables.
Ha?
Don't touch cables.
Yeah. Bro, cable is closed, not problem. Electric is don't come me. How to landscape? Woo! Bro, İstanbul Boğaz. This is name İstanbul Boğaz. Full İstanbul bak. Now record.
Yes.
Okay. You record.
Yeah, I know.
Wait.
Someone see us.
Nasıl, güvenli mi, sağlam mı?
No.
Yok, burada sorun yok. Bunlar güvenli. Şu an bizi biri izliyor. Bro, one guy watch us.
Yeah, I see.
But not problem. Bro, enough next floor.
Yeah.
Enough.
Yes.
Okay. Bro, bir üstü var ya.
Ha.
Orada duruyoruz.
Tamamdır.
Yeter bize.
Abi.
Sorun yok ya. Ya. Bende sorun yok. Sorun yok, buradayız. Bro, here.
You don't want to go on the top?
No. Bro, next stop. Little dangerous.
No.
Bro desene.
Ha.
Burası yeterli de.
That's enough, bro.
Ne yapıyorsun sen? Aşağı ineceksin.
Ha?
İniyor mu aşağı?
Evet.
Niye?
Call the police?
Maybe bro. Bro, because Turkish guys different. Reisler, şu anda çıkarken bir adam geldi. Şu karşımıza bağırıyor. Polisi arama ihtimali var. O yüzden uğraşmayı istemiyorum. Fazla kalmayacağız. Aşağı iniyoruz. Burada güzel manzara var ama bu kez tadını çıkaramadık. Adam yüzünden tadını çıkaramayınca aşağı iniyoruz.
And I
Bro! Follow me. Roof runnerz bro, roof runnerz. Turkish rooftopper.
Bro, we can go. Okay. Bro, this is guy maybe a little problem.
Yeah, I know.
I will talk. But not problem. I will talk.
Okay.
Şimdi onunla konuşacağız. Bakalım derdi neymiş öğreneceğiz. Aldım her şeyi.
Ne?
Şu an kayıtta mıyız?
Şu an evet.
Kırmızı.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Evet.
Okey.
Ben kapatıyorum o zaman.
Kapat sen. Burayı hurry up. Speed, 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 speed.
Fotoğraf çekiyor. Hadi
El ver, el ver.
Don't run, I think.
Önce sen mi geçsin?
El ver. Yok sen in ki sen rahat ol. Biz çıkarız. Bak ne yap biliyor musun? Adı neydi?
Ha?
Adı neydi?
Damla.
Damla. Bak kendini arkaya sal, kendini arkaya. Şöyle.
Ben şimdi böyle mi döneyim?
Dön dön, bırak kendini, bırak. İki elini tut, bırak kendini aşağı.
Bir saniye. Bırakırsam da yere uçarım.
Adam nerede? Yok şu anda.
Ha?
Şu anda yok adam.
Bilmiyorum.
Oho nerelerden çıktınız o?
Öyle reis ya. Biz aksiyoncuyuz.
Bak yanlış anlama. Allah korusun 3. kattan sonra ben buranın çocuğuyum.
Aha.
Allah korusun. Düşersin o rüzgardan. Bir şey olur.
Ha sen ondan mı diyorsun?
Tabii.
Ya onda sıkıntı yok. Ben buraya var ya. Ben buraya geldim, yağmurluydu hava. Tamam mı?
Ben buranın çocuğuyum ha, domuz.
Biliyorum biliyorum. Ben buraya tam 6. gelişim.
Eyvallah.
6. gelişim.
Sigara içeceğim ben.
Yok ben kullanmıyorum sigara.
Sakın yanlış anlamayın ha. Ben sizi orada uyardım da.
Yok yok. Ben sana polis çağırdı falan sandım. O yüzden.
Ben mi? Çağırma ulan manyak mı?
Ya ben onun için.
Ben öyle şey yapar mıyım?
Ya nereden bileyim? Ben ondan indim aşağı. Belki de polis.
Ya deli misin sen? Niye iniyorsun ya? Takıl bak ben diyorum.
Ha.
Burun içine çıktım ben.
Tamam mı?
Sen çıkın buraya.
Tabii. Lan ben domobimi buralıyım ben sen çocuğu bir şey olur.
Aynen. Demir var ya, demir etraf şeyle böyle korumalı.
He. Hı.
Ben de şimdi aşağı indim, bu derdim polis çağırır şimdi başımız bela.
Ben çağırmayayım. Ben şey miyim amına çingene miyim? Polis çağır.
Ya belli olmaz ne olacağı çünkü adamlar polis çağırıyor.
Yok öyle bir şey olmaz.
Karışık olduğu için ülke.
Turan çocuğum ben çıkıyor çağırma.
Sıkıntı yok.
Çıkacaksanız öyle değil. Lavuk beni öyle bir söyledi ki burada motorcu.
Ha.
Hop hop diyor.
Ne diyor?
Birilerini aradı burada. Çıkıyorlar mıkıyorlar dedi falan filan dedi. Ben de görünce ben bildiğim için buraya.
Ha o mu?
Tabii tabii.
Aynen. O seni gazlamıştı.
Hadi
Evet ben de öyle bir şey. Ha bak ben
Ha.
yürüyelim de belki çağırdıysa burada durmayalım.
burada içiyorum. Gelin için istiyorsunuz.
Yürüyelim yürüyelim.
Yo bir şey olmadı ya, çağırmadı kimseyi.
Yayınlayacağım. Bak bunlar da geldi.
Video aldım.
Bak bak şu çocuk Arnavutköy'ün sefiri bu.
Aynen.
Gelen gözlükte. <laughs>
Video aldım, bu şey vardı ya, 3.
Tamam.
köprü.
He.
Tırman biri vardı. O benim işte.
Neresi?
3. köprüye.
Bu tamam, ben seni YouTube'dan hatırlıyorum ya.
Şaka yapıyorsun.
Aynen denk gelmişsindir.
Yemin et.
Sesinden tanıdım biliyor musun?
Sesten mi?
Bu nasıl ses dedim amına koyayım YouTube'dan.
Ya.
Niye ya? Seste ne var ya?
Yemin ediyorum sana.
He?
Yemin ediyorum sesin bir tuhaf.
Ses normal ya, ne var ki ses?
Yok yok, sesin bir tuhaf. Ben seni izledim.
Gel ben seni sokayım içeri.
Geçen bir tribe girdim.
Giriyor içeri girme.
Tamam şimdi geç bak.
Ben sana söyleyeyim mi?
Bitti.
Aga.
Yok şu an artık gitti o ya.
Bir
Ama şu an video çek bak.
Aynen.
Şimdi kavga olsa bile hemen bizi yere çekecek.
şey söyleyeceğim. Aga siz onu nasıl yapıyorsunuz? Ben izlerken elim ayağım titriyor ya.
Ya şey var,
Nereden atlıyorsun?
Atlama yok lan.
kapı var ya. Kapıya atlıyorsun, içeri giriyorsun ya.
Tırmanıyor böyle.
Burası basit ya.
Bir de şeyden tırmanıyor yani. Normal merdivenden değil, dışından falan filan
Bende
Dışından tabii ki.
bir şeyler.
anahtarı var, istiyorsan içeride oturalım abi.
Tamam
Çekim yapacak yani.
Reisler
o anlamda değil. Bir şey
Eyvallah.
Yok ben
kendinize bakın.
söyleyeceğim.
Sağ olsun.
yani bizim için konuşuyorum.
Beni kes ha.
Ben orada bakacağım.
Biz var ya Hakka
Ses, yemin ediyorum.
Bakacağım değil.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
biliyor musun?
Seni var ya sesinden tanıdım ha.
İsmin ne?
Harbi.
Tamam YouTube'dan bakacağım.
İsim Pavel.
Biz oraya geçelim.
İsim Pavel. O biliyor ya sayfayı.
Ha.
Kendinize bakın, yayınlayacağım.
Neydi senin isim? Kes. Pavel.
Sayfa ismi mi?
He.
Roof Runnerz.
Ha tamam.
Çatı koşucuları. Ben daha önce buraya video aldım ya.
Zaten şey yazınca çıkıyor ya.
Aynen.
Öyle adrenalin falan filan.
Reis kendine bak. Hakkını helal et.
Hadi eyvallah.
Beni bak o şeylerde kes.
Yok yok, sıkıntı yok.
Çalma beni hatta.
Bende sıkıntı yok.
Beni al. De ki bu Arnavutköy'ün sefiri Gazi kardeşim.
Aynen.
Reis. Hadi bakalım reisler. Güzel video oldu. Meğersem reis polis çağırmamış. Sadece bizi uyarmış. Orası bu mahallenin çocuğu. Yani buradan biri olduğu için sıkıntı yok. Şu anda <laughs> aksiyon böyle erken bitti. Böyle olması gerekiyor herhalde. Sıkıntı yok. Şu an çıkın diyor, rahat diyor ama bir daha çıkılmaz çünkü aşağı inmişim, artık bitti orası. Bakalım şimdi ne yapacağız. <laughs>